Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Genel tarama serisinin son testiyle sizlerle birlikte olacağım. Bütün konuların 20'şer soruluk konu tarama testini çözmüştük. Artık son test anlatım bozukluklarıyla bu seriyi tamamlamış oluyoruz. Peki hocam soru çözümümüz bitiyor mu? Hayır. Bu testten sonra değerli dostlarım konu tekrar testlerini başlatacağım. Yine sözcüklü anlamdan itibaren 20'şer soruluk harika testler, bana aittir sorular. PDF'ine yine ücretsiz bir şekilde ulaşabileceksiniz. Haydi 20 soru bizi bekler. Ellerimizden öper. Hemen başlayalım dostlarım. 20 soru var. Kaç net yaptığınızı yorumlar kısmına yazın. PDF yine açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde yer alacak. Haydi bakalım. Ha hocam anlatım bozukluğundan soru gelir mi? Ben bu sene beklemiyorum. Yani 2021 TYT'de beklemiyorum. Diğer sınavlarda da çıkacağını sanmıyorum. KPSS'de vesaire. Fakat yani anlatım bozukluğu yani sorulabilir. Yani hiç mi çıkmadı bu zamana kadar? Hep çıktığı zamanlar oldu. Yine çıkabilir ama hocam senin beklentin nedir? Sen ne düşünüyorsun? Ben tahmin ediyorum bu sene de çıkmayacak. Bak önümüzdeki yıl için, bir sonraki yıl için aynı garantiyi veremem ama bu sene geçen seneki durumlarla koşullar biraz benzediği için bu sene de yine anlatım bozukluğu sormayacaklardır diye düşünüyorum ama biz her şeye hazırlıklı olalım dostlar. Yani anlatım bozukluğuysa anlatım bozukluğu çalışmak lazım. Müfredatta yer alıyor mu? Evet yer alıyor. Çıkar mı? Çıkabilir. Haydi bakalım. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Sevda Hanım'a bu mahalledeki bütün kadınlar dert yakınır. Sorunlarını anlatır. Dert yakınır diye bir ifade olmaz değil mi? Dert yanar demesi lazım ya da dert sözcüğünü atması lazım. Bütün kadınlar yakınır demesi lazım. Baktığımız zaman nasıl giderilebilir? Evet, B şıkkında vermiş değil mi? Dert yakınır yerine dert yanar sözü getirilerek düzeltilebilir. Peki geliyorum ikinci soruya. Evet, hangisinde anlatım bozukluğu vardır diyor. Elinde kamerası, sırtında çantasıyla Anadolu'da yıllarca gezmiş. Geçelim. Yaşının çok genç olmasına rağmen fotoğrafçılıkta ödüller almıştır. Geçelim. Teknoloji geliştikçe amatör fotoğrafçılar çoğalıyor. Fotoğraf sanat mıdır değil midir tartışması gereksizdir. Bence bazı fotoğrafçılar zanaatçı, bazı fotoğrafçılar sanatçıdır. Evet, ben hiçbirinde bulamadım. Elinde kamerası, sırtında çantasıyla Anadolu'da yıllarca gezmiş. Tamam. Yaşının çok genç olmasına rağmen fotoğrafçılıkta ödüller almıştır. Şimdi yaşını, yaşı değil mi? Yaşı, evet, şuradaki nın eki gereksiz. Yaşı çok geç olmasına rağmen fotoğrafçılıkta ödüller almıştı. Evet, gereksiz ek kullanımı, dolayısıyla cevabımız Bursa. Peki, devam edelim. Üçüncü soru.
Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Araç yapabilme insanın insanlaşmasında önemli bir aşamaydı. Geçelim. Önceleri herkes yeteneği ölçüsünde kendi aracını yaptı, kendi aracını kullandı. Tamam, uyumlu. Geçelim. Birlikte yaşamanın başlamasıyla her insan ortaklaşa üretilen bir aracın en iyi yapabildiği bölümünü üstlendi. Biraz tuhaf bir cümle ama dursun. Halk arasında da en iyi yaptığı işle sevilir sayılır duruma düştü. Haydi, bu çok açık değil mi? Halk arasında sevilir sayılır duruma düştü. Sanki kötü bir şey olmuş gibi. Evet, cevabımız Denizli olması gerekiyordu. Peki geliyorum dördüncü soruya. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bir bakalım dostlar. Geçen yüzyılın sonunda sinemaya aktarılan romanların sayısı arttı. Bir şey yok. Halkın sinemaya aktarılan romanlarla ilgisinin çoğalması yazarları sevindiriyor. Neye ilgisinin çoğalması? Halkın sinemaya aktarılan romanlarla romana olan ilgisi mi? Sinemaya olan ilgisi mi? Şuraya bir dolaylı tümleç yer tamlayıcısı gelmesi lazım değil mi? Cevap bu olacak. Sinemacıların edebiyat yapıtlarını halka tanıtmaları gerekir. Sinema edebiyatla birlikte müziğin olanaklarından da yararlanmaktadır. Edebiyat ve müzik olmasaydı sinema bu kadar hızlı gelişmezdi. Geçelim efendim. Peki geliyorum 5. soruya. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Bir bakalım dostlar. İlgililer bu konuda görüş alışverişinde bulundular. İlgililer bulundular. Görüş alışverişi tamam. Bu tür etkinliklerin çoğaltılması gerektiğini düşünüyorum. Gazetelerde yer alan haberleri değerlendirecekler. Bundan sonraki amacımız halkı bilinçlendirmek olacak. O dönemde para 3 katı değer kaybetmişti. Neyin 3 katı değeri kaybetmişti? Kendi değerinin mi? Kendi değerinin ne olduğunu biliyor muyuz? Değil mi? Şurada bir anlam belirsizliği var. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Peki geliyorum 6. soruya. Evet. Anlatım bozukluğunun sebebini istiyor. 2. Abdülhamit döneminde yazarların çok azı eleştirilerini açıkça dile getirmekten ve yazmaktan çekinmemişlerdir. Bak, yazarların çok azı çekinmemişlerdir. Çekinmemiştir demesi lazım değil mi? Şurada çünkü lerler eki yok. Çoğul özne değil. Yüklem niye çoğul olsun? Dolayısıyla özne yüklem uyumsuzluğunu işaretlememiz gerekiyordu. Peki geliyorum 7. soruya. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diyor. İşe geç geleceğini hiç olmazsa bana haber verseydin bari. Çok açık, hiç olmazsa bari sözcüklerden bir tanesi gereksiz değil mi? Dolayısıyla cevabımız Adana. Diğer şıkları durdurup kontrol edebilirsiniz dostlar. Peki devam edelim. 8. soru.
Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Kuşkusuz gençlerin eleştirmenleri dinlemesi, kuşkusuz gençlerin eleştirmenleri dinlemesi, kuşkusuz da bir sıkıntı var değil mi? Gençlerin eleştirmenleri dinlemesi, yazılarını onların belirttiği ölçülere göre yazması kuşkusuz yararlı olur. Ha, bak dikkat et. Kuşkusuz sözcüğü yazması sözcüğünden sonra getirilerek, evet şuradan sonra getirilerek doğru. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması anlatım bozukluğuna yol açmış. Peki 9. soru. Evet, buradaki anlatım bozukluğunun sebebi bu davranış insandan insana göre değişir. Göre gereksiz kardeşim. Baktığımız zaman gereksiz yere edat kullanılması. Bu davranış insandan insana değişir demesi yeterliydi. Peki geliyorum 10. soruya. Evet, anlatım bozukluğu neyden kaynaklanıyor? Hiçbir şiire başlarken böyle bir ifade olmaz zaten. Hiçbir şiire bunu umuda, umutsuzluğa, sevince ya da acıya yönlendireyim diye başlamıyorum. Hiçbir şiire başlamıyorum. Şuradaki başlarken gereksiz. Bakalım gereksiz, evet gereksiz bağ eylem, bağ fiil kullanılması diyeceğiz. Peki devam edelim 11. soruyla birlikte. Evet. Anlatım bozukluğu neyden kaynaklanıyor? Sözünü ettiğiniz binayı ne gördüm ne de yerini bilirim. Neyin yerini? Binanın yerini. Şuraya bir tamlayan gelmesi lazım değil mi? Bakıyorum tamlayan eksikliği, cevabımız Ceyhan. Peki gelelim 12. soruya. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bir bakalım dostlar. Eski şairlerin hangi semtlerde oturduklarını bilmiyoruz. Evliya Çelebi evinin Unkapanı'nda olduğunu söylüyor. Şairin şiir yazdığı ortam rahatsa daha güzel şiirler yazar. Kim daha güzel şiirler yazar? Şair. Şuraya bir özne gelmesi lazım. Orhan Veli'nin durumu örnek verilerek benim iddiam çürütülemez. Verilerek çürütülemez. Çatılarda sıkıntı yok. Eski şairlerin birçoğunun güzel evlerde oturması görüşümü doğruluyor. Evet. Devam edelim. 13. soru. Haydi devam. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Yedek subaylık yaptığı Erzurum'dan bize sıkça mektup gönderiyordu. Bir dursun, bir sıkıntı olabilir bu cümlede. Okul yıllarında aldığı bir ödülü ikide bir gündeme getiriyor, kendini övüyordu. Geçelim. Onunla ilgili yaşadığım anıları hatırladığımda kendimi gülmekten alıkoyamıyorum. Aa, burada katmerli bir anlatım bozukluğu var. Kendimi gülmekten alamıyorum demesi lazım. Alıkoymak kötü bir şeydir çünkü. Bir de onunla ilgili yaşadığım anılar. Yani anıları tabii ki yaşayacaksın kardeşim. Onunla ilgili anılarım demesi yeterli. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı. Peki geliyorum 14. soruya. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bir bakalım dostlar.
Doğanın güzelliğidir beni burada en çok etkileyen. Tamam. Bir ailenin verdiği insanüstü çabanın öyküsüdür bu. Bir ailenin verdiği insanüstü çaba. Çabanın verilmesi. Çaba verilir mi? Çok çaba verdim denmez değil mi? Çok çaba gösterdim. Çok çaba harcadım. Bir ailenin gösterdiği insanüstü çaba. Evet, cevabımız Bursa olmalı. Peki geliyorum 15. soruya. Evet, hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bir bakalım dostlar. Okuduğu romanda olaylar geliştikçe onun da heyecanı artıyordu. Cümle biraz bozuk gibi dursun. Bir şeyi okurken ya da dinlerken tüm dikkatimi onun üzerinde yoğunlaştırmaya çalışırım. Okuduğum şey onun üzeri, tamam. Hiç beklemediğim bu davranışı karşısında ona nasıl tepki göstereceğimi bilemedim. Tamam. Büyük kentlerde insanlar sürekli bir koşuşturma içindedir. Tamam. Gelişme çağındaki gençler kendinin ve çevrenin yönlendirmesiyle yanlış yapabilirler. Kendinin ve çevrenin yönlendirmesiyle, kendinin yönlendirmesiyle. Saçma oldu değil mi? Evet, cevabımız Edirne. A'da da bir sıkıntı var gibiydi ama E çok çok açıkta, E şıkkı. Peki geliyorum 16. soruya. Evet, anlatım bozukluğu neyden kaynaklanıyor? Dosyanızdaki yer alan bak şimdi. Dosyanızdaki yer alan şu dakıdekileri gördüğünüz zaman ki'ye bir bakın dostlar. Gerekli midir, gereksiz midir? Çünkü yıllarca sorulmuştur bu. Birçok kitapta da karşımıza çıkar. Dosyanızdaki yer alan belgeler. Zaten yer alanı da vermiş. Şöyle demesi yeterli değil mi? Dosyanızdaki belgeler ya da dosyanızda yer alan belgeler. Dolayısıyla ya ki fazla ya yer alan fazla. Eylemsi fazlalığı yok ama gereksiz ki eki kullanımı var. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Peki geliyorum 17. soruya. Evet, devam. Anlatım bozukluğu nasıl giderilecek? Tarihte bu uluslar öteki ulusların arasına kaynaşmışlardır. Arasına kaynaşmışlardır. Olmaz değil mi? Öteki uluslarla kaynaşmışlardır dese daha uygun olur. Bir bakalım. Evet, ulusların arasına yerine uluslarla getirilirse düzeliyor. Öteki uluslarla kaynaşmışlardır. Doğru cevabımız Denizli. Peki geliyorum 18. soruya. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Dergide çalışanların toplanacağı odada benden başka kimse yoktu. Tamam. Dolaptaki dosyaları karıştırmak istemediğim için dolaplara bakmadım. Tamam. Geniş pencereden boğazı seyretme şansını elde etmem benim için yeterliydi. Yazılarımı düzeltecek birini bulamadığımdan biraz endişelenmiştim. Derginin dizgi işlerinde çalışanlar titizdi. Ancak her işlerini zamanında ve düzenli yaparlardı. Şurada bir kere virgül yanlış, şunu bir atalım.
Noktalama yanlışı var burada. Derginin dizgi işlerinde çalışanlar titizdi ve her işlerini zamanında yaparlardı. Şuraya V gelmesi gerekmez mi? Ancak bağlacını koymuşsun, zıt bir şey söylemen lazım. Hem titiz hem de düzenli yapıyorlar. Araya ancak bağlacı girmez. Ve ya da hatta, değil mi? Bu tip bağlaçların gelmesi gerekiyordu. Peki gelelim 19. soruya. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bir bakalım. Bu çarşının en eski, en tanınmış esnafı benim. Bu kitabında yazar başkalarından duyduklarını değil, yalnızca gördüklerini anlatıyor. Yetersiz kalan ilgi yoksunluğundan, bak bu çıkmış bir soru. Yetersiz kalan ilgi yoksunluğu olmaz. Yetersiz kalan ilgiden ya da sadece ilgi yoksunluğundan bu sanat unutulmuş. Evet, cevabımız Ceyhan olmalı. Haydi son soru. Uyumadık değil mi gençler? Haydi göreyim sizi. 20'de 20 yapanları tebrik ediyorum. Bu cümledeki anlatım bozukluğu nasıl giderilebilir? Dişçiye hiç ya da çok seyrek gidiyorlar. Yani dişçiye hiç gitmiyorlar ya da çok seyrek gidiyorlar demesi lazım. Şuraya bir gitmiyorlar gelmesi lazım. Bir bakalım dostlar. Hah, bak şurada değil mi? Hiç yerine hiç gitmiyorlar sözü getirilerek dişçiye hiç gitmiyorlar ya da seyrek gidiyorlar. Eğer bunu yapmazsak şöyle olur. Dişçiye hiç gidiyorlar gibi bir anlam çıkar. Bunun önüne geçmek için E'deki düzeltmeyi yapmamız gerekiyordu. Evet sevgili dostlarım, soru çözümüm burada bitmiştir. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.